Soru 39. Masa üzerinde yarıçapı 5 santim olan küre şeklinde bilye var. Eşkenar üçgen şeklinde kesilmiş delik üzerine geliyor, yerleşiyor. Şu en üst noktanın masa zeminine uzaklığı soruluyor. İçinde sıkışık durumdayken kürenin masa yüzeyine en uzak noktası işte burası. Şimdi eşkenar üçgen şuraya çizdim. Eşkenar üçgenin ağırlık merkezi. Şu deliğin tam ortası. Yüksekliklerin, kenar ortayların kesim noktası. Eşkenar üçgenin ağırlık merkezi. 6 kök 3 bir kenarı, o zaman 3 kök 3, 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 2'ye böler. Kenar ortaylar, yükseklikleri aynı zaten. Ağırlık merkezinin olayı 1 kat, 2 kat. Burası 3, burası 6, burası 3, burası 6. Burası 6, burası 3. 3'e 6. Yani şu masaya temas ettiği noktaların şu ağırlık merkezine uzaklığı 3. Biri bu temas ettiği noktanın. Küreyi de buraya çizdim bakın. Şu kürenin merkezi yarıçapı 5. Bu da yarıçap, bu da 5. Bu 3 de burası ya da şurası. Fark etmez. 3, 4, 5 üçgeni oluyor burada. Bura 4, burada 5'ti. 5, 4 daha H 9 bulunur.